Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle videomun devamı şu anda yayında. Renkli El İşi Dünyası kanalımda, e, izlemek isterseniz buyurun gelin. Bugün tek bir dal ile, e, tek bir yaprak ile menekşe çoğaltımından bahsettim, e, videomda. E, arkadaşlar, menekşenin çoğaltımı gördüğünüz gibi, e, tek bir dal ile bu menekşem böyle büyüdü. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Menekşenizin, e, dalından, e, yaprağından kopartıp suyun içerisinde iki üç gün bekletip sonrasında yumuşak bir toprak ile ekebilirsiniz arkadaşlar. E, gün ışığı alması gereken yerde dursun. E, çok suyu sevmezler. Haftada bir kere su vermek yeterlidir. Yani tek bir yaprak ile bir saksı dolusu menekşeniz sizin de olabilir. Videomun devamı, çoğaltımı şu anda kanalımda. Buyurun, beklerim.